Sevgili boğalar ve yükselen boğalar burçtaşlarım, hoş geldiniz. Merkür Retrosu'nu konuşacağız bu videoda. Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki Neptün Retrosu var. Satürn Retrosu başladı haftanın başında. Şimdi de Merkür Retrosu başlıyor. Gerçekten Temmuz ayı böyle olaylar karşısında erdemlik kazanacağımız bir ay gerçekten. Şimdi 2025 yazında sizin için evinize, ailenize, köklerinize ve içsel güvenlik alanlarınıza dair güçlü bir içe dönüş süreci başlıyor. 17 Temmuz'da başlayan Merkür Retrosu sizin için geçmişe dair susturduğunuz bazı duygular bu dönemde yeniden konuşmaya başlayacağınızı gösteriyor. Aslan Burcu'nda gerçekleşecek bu retro, aile bireyleriyle yapılmamış konuşmalar, yüzleşilmemiş duygular, tamamlanmamış içsel temalar geri gelebilir bu dönemde. Bu geri dönüş sadece fiziksel anlamda değil, duygusal ve psikolojik düzeyde de olabilir. Evinizdeki düzen, taşınma kararları, aileyle ilişkiler, geçmişten gelen sorumluluklar ya da ebeveyn figürleri ile olan bağlarınız bu dönemde dikkat çekici şekilde gündeminize gelebilir. Kendinizi zaman zaman geçmişte yaşanmış bir olayın tam ortasında gibi hissedebilirsiniz. Sizi huzurlu tutan eviniz bile geçici olarak karmaşık ve tedirgin edici bir yer haline gelebilir. Ama burada unutmamanız gereken, Merkür Retrosu aslında size zarar vermek için değil, sizi ileriye taşımaktan engel tutan şeyleri düzeltmek ve yeniden yapılandırmak için gelir. Bu dönemi evin içinde ya da kalbinizin içinde eksik olan taşları yerine koymanız için değerlendirmek adına güzel bir fırsat olacağını söyleyebilirim. İçsel huzurunuzu yeniden inşa etmek için geçmişteki eksik bırakılmış alanlara sevgiyle dönmeniz gerekebilir. Bu dönüş önce sarsıcı gibi hissettirse de sizi çok daha sağlam bir temele ulaştırmak için aslında başlıyor. Şimdi Merkür'ün bu alandaki Aslan Burcu'ndaki retrosu özellikle aile içi ilişkilerde eski tartışmaların yeniden su yüzüne çıkmasına neden olabilir. Daha önce ertelenmiş konular, konuşulmamış kırgınlıklar ya da üzerine toprak atılmış meseleler bu süreçte yeniden gündeminize gelebilir. Özellikle ebeveynlerle olan iletişiminiz daha dikkat çekici halde olacak. Geçmişte onların size söyledikleri bir söz ya da sizin onlara söyleyemediğiniz bir şey zihninizde yankılanabilir. Bu da zaman zaman içsel öfke ya da duygusal kırgınlıkları yaratabilir. Ama Merkür Retrosu'nun Aslan Burcu'nda olması bu yüzleşmeleri gururla değil, yürekten ve samimi bir şekilde yapmanızı istiyor aslında gökyüzü.
Eğer gurur duvarlarınızı aşabilirseniz gerçek bağlara ulaşabilirsiniz diyor. Bu dönem aynı zamanda ev içinde bir değişiklik, tadilat, dekorasyon ya da taşınma planı varsa bazı gecikmelere, aksamalara ya da fikir değişimlerine neden olabilir. Yeni bir yere taşınmak isteyenler için bu retro karışıklık yaratabilir. Beklenmedik sorunlar çıkabilir, resmi işlemler gecikebilir. Evinizdeki teknolojik aletlerde bozulmalar ya da yanlış anlaşılmalar, evraklarda hatalar gibi detaylarla sizi uğraştıracak bazı konular olabilir. Bu arada evinizdeki aletlere de dikkat edin. Gerçekten bu süreçte zarar görme ihtimali ya da bozulmalar olması çok olası. Şimdi bu yüzden tüm belge ve kararları dikkate almak açısından gözden geçirmeniz, hatta mümkünse bu retro sonrası döneme bırakmanız gerekiyor. Yani bir şeye imza atacaksanız, bir şeye başlayacaksanız, bir ev alım satımı gibi bir durumunuz varsa, sözleşmeyle kiralama yapacaksanız lütfen bunu retro sonrasında yapın. Merkür Retrosu süresince ev içinde de fazla gururlu, inatçı ve yönetici tavırlar sergilemek iletişimi zedeleyebilir. Yumuşak bir dil tercih etmeniz gerekiyor aslında. İlişkileri iyileştirme gücünü taşımak için. Bu dönemi aileyle yeniden bağ kurmak, birlikte anılar paylaşmak, geçmişteki güzel hikayeleri hatırlamak ve köklerinize şükranla dönmek için de değerlendirebilirsiniz. Şimdi Merkür Retrosu'nun sonlarına doğru Ağustos'un ortası civarında bu süreç sizi şimdi önemli bir içsel farkındalık getirecek aslında. Zihinsel karışıklıklar yerini yavaş yavaş netliğe bırakacak. Bu retro sizin için sadece bir iletişim testi değil. Aynı zamanda ev ve aile kavramlarına dair algınızı yeniden yapılandırma fırsatı sunacak. Köklerinize dönmek, geçmişin yaralarını onarmak, aile üyeleriyle daha sağlam ilişkiler kurmak ve evinizde gerçekten huzurlu hissettiğiniz bir düzen kurmak bu sürecin asıl hediyesi olacak. Merkür'ün gerilemesi sizi içeriye çekiyor gibi görünse de aslında sizi en sağlam temeli bulana kadar durdurmak istiyor gibi düşünebilirsiniz. Dur, sakin kal, kimseyle iletişim kurmamaya çalış ve nasıl kökleneceksin buna kafa yor. Bunu bir durma değil, sağlamlaşma süreci olarak görmelisiniz yani. Eğer bu dönemde sabırla ve anlayışla ilerlerseniz Merkür düz hareketine geçtiğinde ev içindeki ilişkilerinizdeki birçok sorunun doğal bir biçimde çözüldüğünü göreceksiniz. Aile üyeleriyle yapılacak samimi konuşmalar sizin yalnızca ilişkileriniz değil, içsel güven duygunuzu da yeniden inşa etmenizi sağlayacak. Ayrıca ev ortamınızda sizi rahatsız eden ne varsa bu süreçte onu fark etme ve düzeltme şansı da yakalayacaksınız. Belki de evinizde, hatta kendi içinizde yeni bir alan yaratmanın zamanı gelmiştir. Bu alan sadece eşyalarla değil, sevgiyle, anlayışla ve içten gelen bir aitlik duygusuyla dolacak.
Siz bu süreçten çıktığınızda sadece geçmişin değil, geleceğin de temel taşlarını yeni bir güvenle döşemiş olacaksınız. Ve unutmamalısınız, ev dediğimiz yer aslında dört duvar değil, kalbimizin içindeki en huzur bulduğumuz nokta. Şimdi burada dikkat edilmesi gerekenler, Merkür Retrosu boyunca evle ilgili konularda ani kararlar almaktan kaçınmalısınız. Taşınmak, alım satım yapmak, ev tadilatı başlatmak ya da aile bireyleriyle keskin konuşmalar yapmak bu süreçte uzun vadeli gerginlikleri yaratabilir. Eşyalarınızda aksaklık, özellikle internet, beyaz eşya, su tesisatı gibi durumlarda aksaklıklar olabilir. Bu yüzden bakım yaptırmak için acele etmemek, sadece tespit yapmak için bu dönem daha uygun bir zaman. Aileyle olan geçmiş meseleleri gündeminize getirirken suçlayıcı değil, yapıcı bir dil kullanmak çok önemli. Geçmişte kırdığınız ya da kırıldığınız bir konu varsa bunu öfkeyle değil, duygularınızla ifade etmek ilişkiyi güçlendiriyor olacak. Ayrıca bu süreçte ben haklıyım ısrarı ilişkileri zora sokabilir. Özellikle ebeveyn çocuk ilişkilerinde otoriter tavırlardan kaçınmanız gerekiyor. Merkür Retrosu evrak, sözleşme gibi belgelerde karışıklıklara neden olabilir. O yüzden mülk ya da evrak işlerinizi retro sonrasına bırakmanız çok daha sağlıklı olacak. Ve yapılması gerekenlere baktığımızda bu süreçte evinizin enerjisini yenilemek, sadeleştirmek, temizlik yapmak ve geçmiş sembolik olarak böyle gözünüzde canlandırıp arındırmak çok faydalı olacak. Aile albümlerine göz atmak, anıları canlandırmak, geçmişe bakmak size içsel bir hafiflik kazandırıyor olacak. Gerçekten evinizi ve kendinizi nerede güvende hissettiğinizi yeniden keşfettiğiniz ve yarattığınız bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.